Karşımızda bakın Mısırlı rahip var. Milattan önce altıncı yüzyıl. Ee, bu heykeli bilerek çekmek istedim. Ee, çünkü heykel gelişimini bize önemli derecede anlatıyor aslında. Heykel gelişimi aslında arkaik dönemde başlıyor. Yani milattan önce yedi yüzlü yıllarla dört yüz seksen yıllar arasında. Bu arkaik dönemde heykeller sabit yapılıyor. Yüzlerde herhangi bir ifade yok, vücutlarda, e, herhangi bir hareket yok, kollarda, bacaklarda herhangi bir kas belirtisi yok. Tıpatıp bunun gibi düşünün. Bu yüzden de heykelin arka ayağı her zaman öndeki heykele göre de kısa yapılmış oluyor. Fakat, e, dört yüz seksen yılından sonra, e, özellikle klasik ve Helenistik dönemle birlikte heykellerde ifadeler geliyor. İşte ifadelerle birlikte kollarda, bacaklarda kasları işliyorlar. Ee, özellikle Bergama ekolü bu konuda çok önemli. Bergama ekolü ile birlikte heykeller ciddi oranda gelişmiş oluyor.